X, Y, Z birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere x çarpı z eksi y on sekiz, y çarpı z eksi x eşittir kırk eşitlikleri veriliyor. Buna göre x artı y artı z toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın on sekizin asal çarpanları içerisinde üç ve iki var. Dolayısıyla x ya üçtür ya ikidir. Burası kırk, sekize bölünür ve beşe sekiz kere beştir. O zaman bunun da asal çarpanları iki ve beş. Y sayısı ya beştir ya ikidir. Bunlardan biri olmak zorunda, asal sayılar çünkü. Şimdi bakın x'e üç versem, deneyelim. X'e üç versem burası altı olmalı. Peki aradaki farkın altı olduğu iki asal arıyorum. Şöyle on bire beş desem on birden beş çıkınca altı kalıyor. altı çarpı üçten on sekiz. Peki y'miz neydi? Yukarıda beş yazmıştık. beş dersek burası sekiz oluyor mu? Onu kontrol edelim. Bakın on bir eksi üçten burası da sekiz oluyor. Dolayısıyla sağlıyor. Yani asal sayılarımız beş, on bir ve üç. Bunları toplarsak da on bir, beş, on altı, üç daha on dokuz oldu. Doğru cevap B şıkkı. A, B ve C asal sayılar olmak üzere A çarpı A artı B eşittir C çarpı C eksi B, o da eşittir yüz kırk üç eşitlikleri veriliyor. Buna göre A, B, C toplamı kaçtır? yüz kırk üç sayısı on birin on üç katıdır. on bir de asal, on üç de asal. Dolayısıyla bu A sayısı ve C sayısından birisi on bir, birisi on üç olmak zorunda. Şimdi ben buraya on bir dersem, şuraya on bir dedim. Buna on bir dedim. Buraya iki dediğim zaman on bir çarpı on üç oldu. C sayısına on üç desek. C sayısı on üç olsa bakalım. Burası da on bir olabilmesi için on üç eksi iki yazdığımda sağlıyor. Dolayısıyla asal sayılarımız A sayısı on bir, B sayısı iki, C sayısı da on üç olmak zorunda. Toplarsak on üç artı on üçten yirmi altı olur ki doğru cevap B şıkkıdır. Bir A doğal sayısının asal bölenlerinin toplamı on iki çarpı A sayısının asal bölenlerinin toplamından üç eksiktir. yetmiş çarpı A sayısının asal bölenlerinin toplamından beş eksiktir. Buna göre A sayısının alabileceği en küçük değerin rakamları toplamı kaçtır diye soruluyor. Bakın şimdi on iki ile çarpınca on iki, üç ve dörttür. üç çarpı iki çarpı iki. Bakın buradan iki geliyor ve üç geliyor. Ancak buraya iki asal bölenlerini etkilemiyor. Ne yapıyor? Sadece üç etkiliyor. Demek ki burada A sayısının içinde üç çarpanı yok. Burada üçün olmadığını biliyorum. Çünkü üç ile çarpılınca asal bölenleri toplamı üç artmış. yetmiş A. yetmiş sayısı on dört çarpı beştir. on dört, on dörtte iki çarpı yedi çarpı beş olacak. O zaman şunu anlarız biz. iki ile yedi kesinlikle A sayısının içinde var. Ancak beş yok. Çünkü B, burada yetmiş ile çarpılınca beş ekleniyor asal çarpanların içine. beş yok. İçinde ne var? iki ile yedi var. Şimdi buna göre A sayısının alabileceği en küçük değerin rakamları toplamı kaçtır? Biz buradan iki ile yediyi e, çarparsak ki birer tane alalım. iki çarpı yedi on dört olacak. Rakamları toplamı ise beş olur ki doğru cevap B şıkkıdır.
P ve R birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere yüz seksen çarpı R sayısı P sayısının bir tam sayı katıdır. Buna göre P asal sayısı aşağıdakilerden hangisini kesinlikle tam böler diye sorulmuş. Bakın şimdi yüz seksen çarpı R sayısı, R bir asal sayı, P sayısının tam katıdır. Bir P sayısının tam katıdır. P çarpı K diyelim şöyle. K katı olsun. Şimdi burada dikkat ederseniz yüz seksen, şimdi R sayısı birbirinden farklı. R ile P birbirinden farklı asallar. Dolayısıyla P sayısı yüz seksenin içinde olmak zorunda. yüz sekseni bölen bir sayı olmak zorunda. yüz sekseni bölen asallar kimler? Önce bir ayıralım. on sekiz çarpı on. on sekiz üç çarpı altıdır veya dokuz çarpı iki. Diğeri de iki çarpı beş. Dolayısıyla üçe, ikiye ve beşe bölünüyor. Şimdi P sayısı bunlardan birisi üç, iki ya da beş olmak zorunda. Hangisini kesinlikle tam böler? Şimdi P sayısının içinde üç, iki, beş bulunabilir. Bunlardan herhangi biri, yani bunlardan biri olabilir daha doğrusu. Şimdi bakın buradaki seçeneklere bakarsak, şimdi sonuçta P sayısı R sayısı ile alakası yok. Buradaki mesela otuza bakalım. otuz sayısı üçe, ikiye ve beşe bölünüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Mesela A şıkkı olamaz. A şıkkı beşe bölünmüyor. P'yi çünkü beş seçersem beşin katı değil. Çünkü R de beşten farklı olmak zorunda. Doğru cevabımız D şıkkı olur.